Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar otomattaki atölyemiz yenilendi. Atölyeyi şöyle sizlere göstereceğim ve şablon çıkarmayı deneyeceğiz. Videoyu beğenirseniz şimdiden bir like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. O zaman hemen videomuza başlayalım. Burada atölyemiz yenilendi arkadaşlar, göstereyim sizlere. Evet, 26 günlük bir atölye geldi. Ve 19 tane fişimiz var. Bir şablon çıkarıp deneyeceğiz set almayı. Arkadaşlar böyle bir şey. Harbiden çok iyi ya. Mavi olanı alacağım arkadaşlar eğer bir şablon alırsak. Beni biliyorsunuz, mavi bayağı bir seviyorum ya. Hesabım zaten mavi üzerine kurulu diyebiliriz. Mavi bayağı bir iyi. Bende de mavi setler fazla olduğu için bunu alacağım arkadaşlar. Bu da çok güzel duruyor ya. Sarının bir şeyi yok abi. Böyle heyecanı yok ama mavinin bir heyecanı var. 1 artı 3 zaten bu. Arkadaşlar böyle bir atölye. Bunun kız versiyonu var mı bilmiyorum. Gerçekten hani kıza kıyafetler oluyor mu? Bunu biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü kıza, eğer kız karakteri olmuyorsa bu setler ayıp olmuş yani. Gerçekten kız karakteri ayıp etmişler. Yani onlara da özel bir şeyler getirseylerdi yani daha iyi olurdu atölyede. Böyle arkadaşlar 19 fişimiz var. Hemen isterseniz videomuza başlayalım. İnşallah şablon çıkarabiliriz. Şöyle öncelikle bir izleyeceğim. Sonra hızlı hızlı geçeceğim hocam. Aa çıktı vallahi çıktı. Yes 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 yes. Çok kolay oldu. Arkadaşlar dünyanın en kolay videosu görmüş olduğunuz gibi. 2 artı 5 çok abi, yok çok çok onu almayacağız. Arkadaşlar bakın 14 fişim kaldı ya, kaçıyorum direkt, anladınız mı? Olay bu yani. 14 fişle çıkıyorum gayet karlı bir şekilde. Seti aldım. Abi bu ne şans lan cidden, bu ne şans. Oha. Bir 3 gündür falan video çekmiyorum herhalde. Bir şans geldi. Abi. Arkadaşlar geçmedim mi? Hızlı geçmeden çıkardım, fark ettiniz mi? Hayırlı uğurlu olsunuzu alırım yorumlarda. Şunu komple. Abi güzel set ya. Setin arkadaşlar arkasında şu bumerang var ya, bumerang hoşuma gitti yani. Gerçekten çok güzel duruyor. Uy sen nesin? Bir eğitimde bakabilir miyiz? Eğitimde mesela dönüyor mu yani, onu merak ediyorum. Bir bakalım arkadaşlar eğitimde dönüyor mu?
Sen şaka yapıyorsun. Uy arkadaşlar set cidden çok iyi be. Üstü kullanırım abi. Bayağı iyi baksana. Arkadaşlar hareket eden üst yani abi. Hareket eden kıyafet gerçekten. Bumerang çok iyi ya. Bumerang cidden arkadaşlar mükemmel de bunun arkasına Bermuda'da mesela çanta koyacak. Mesela şuradan bir çanta al. Çok değişik değişik durur yani. Aynen baksana bumerang dönüyor. Çanta böyle oradaki şeyi bozuyor birazcık ama buna uygun bir çanta bulunur illaki ya. Mavi bir şey ayarlanır yani. Arkadaşlar böyle bir setimiz var. Gerçekten bayağı iyi. Herhalde arkadaşlar dünyanın en kolay atölye kıyafetini çıkardım yani. Atölye setini çıkardım. 5 tane fişe bir şablonu gayet basit bir şekilde çıkardık. Ben dedim herhalde bir 10 tane fiş falan gider. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buna bence like atın arkadaşlar. Gerçekten bu videoya like atılır yani. Ben buna bir kombin falan yaparım zaten. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı lütfen benim için unutmayın. Like'ınızı basın hocam. Bayağı bir mutlu oldum şu an gerçekten. Set bayağı güzel. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Savaşa katıl. Efsane ol.